Çok değişik gelmişti bana bunu. Sen yaptın, paylaştın.
Evet.
Sevgili Lara'nın sözü müziği, şarkıcı arkadaşım, söz yazarı arkadaşım Lara'nın şarkısı. Çok da başarılı, güzel bir şarkı. Sen bunu kendine göre yorumladın. Dedim ki vallahi benden daha güzel okumuş, çok güzel olmuş dedim.
Estağfurullah abla ya.
Bayıldım buna da.
Biz de sizden dinlemeyi çok seviyorduk. İşte O Ses Türkiye zamanları zaten.
Evet.
Öyle şarkı çok hoşuma gittiği için abla söyleyip atayım dedim. Yani hani sizin görüp şey yapacağınızı da beklemiyordum aslında.
Bayıldım.
Tahmin edemedim.
Sonra Lara ne dedi biliyor musun? Ben sana şarkıyı aslında böyle yolladım. Dedim ki ya deli misin sen dedim be. <laughs> Sen dedim bayağı hareketli yolladın. Ben de hareketli okudum.
Evet.
O kadar beğenmiş ki senin okumanı.
Sağ olsun.
Kendi yolladığını unutmuş. Bana diyor ki olur mu diyor, ben sana böyle yolladım zaten diyor. <laughs> Kız dedim böyle yollasan böyle okuyacaktım. Çocuk dedim kendinden bir şey katmış. Nasıl aklına geldi böyle şey mi yapayım dedi bunu.
Vallahi abla bir anda oldu ya. Öyle bir hani sözler falan bayağı duygulu gelince acaba slow yapsak?
Sonra ben senin gibi okumaya çalıştım, yapamadım biliyor musun? Öyle alışmışım ki öbür.
<laughs>
<laughs> Provada dedim ki dur dedim Cenk gibi okuyacağım bunu dedim. Yapamadım. Olmadı. Belki sen yanımda olsaydın okurdum. O olabilir.
Olurdu abla. Sizin versiyon da güzel ama ya. O da onun da ayrı bir tadı var yani.
Evet, o da bir hareketli, güzel.
Evet.
Peki sonra Funda Arar'la çok güzel bir çalışma yaptınız.
Evet.
Fundacığımı da çok severim. Çok sana ilham veren sanatçılar kimlerdi? Kimi severdi? Kimi beğenir? Sen kimi dinlerdin? Hani böyle Müslüm Gürses gibi, Allah rahmet eylesin Müslüm Gürses gibi çıkıyor sesin.
Tabii. Abi.
Onu mu çok severdin?
Abla ya Müslüm Baba'yı çok seviyordum.
Etkisinde mi kaldın?
Çok dinledim. Ortaokul zamanlarımda falan tabii.
Hangimiz dinlemedik ki?
Daha küçükken daha böyle Anadolu rock çok dinliyordum. Cem Karaca, Barış Manço, Erkin Koray.
Oo. Sen onlara yetişebildin mi ya?
Ondan sonra. Abla şöyle ya ben yetişemedim ama annem babam dinliyordu.
Çok küçüksün daha. Ne?
Ben de onlardan duyup görünce benim de çok hoşuma gitti.
Doğru, evde ne dinleniyorsa öyle büyüyorsun.
Aynen. Öyle yani Feridun Düzağaç falan dinliyordum. Kıraç falan işte çok hoşuma gidiyordu onların tarzları. Bir dönem komple Anadolu Rock'la ilgilendim. Ondan sonra daha böyle yaşım biraz daha büyüdükçe yani liseye falan geldiğim dönemlerde Müslüm Babalara falan artık çok şeyim oldu. İlgim oldu evet.
Değil mi? Peki ilk sen sesin Müslüm Gürses çok benziyor diyen sen kendi kendine mi teşhisini koydun yoksa sana dediler mi?
Abla şöyle oldu.
Çünkü sen sesini, özür dilerim lafını unutma, sesini benzetmeye çalışmıyorsun. Şimdi konuşurken de sesin öyle.
Hı hı.
Yani rahmetliyle çok teşviki mesaim vardı.
Yani
Allah rahmet eylesin.
tonlarımızı
Çok iyi adam. Programlarıma da çok gelirdi ya. Çok iyi adamdı.
Allah rahmet eylesin ya Müslüm Baba.
Amin. Konuşurken de öylesin. Yani sen bunu oynamıyorsun. Yani ben o Müslüm Gürses sesini çıkarayım diye uğraşmıyorsun. Öyle çıkıyor zaten sesi. Sen ne okursan oku öyle çıkıyor.
Ya abla şimdi babanın kendine has bir yorumu vardı. Bazen programlarda falan o yorumu böyle çok beğendiğim için taklit etmeye çalışıyordum.
Öyleymiş, Sezen de ilk çıktığında Ajda Pekkan'ı taklit ediyormuş.
Evet, evet.
Kendi söyledi bunu mesela Sezen Aksu.
Şarkıları okurken, özellikle Müslüm Baba'nın yorumladığı şarkıları okurken onun gibi okumaya çalışıyordum. Canlı müzik falan yaparken. Çevreden de şimdi herkes ya aynı Müslüm gibi falan filan demeye başlayınca o da insanın bir hoşuna gidiyor şimdi. Hani Müslüm Baba'ya benzetilmek, yorumuna yakın olmak çok hoşuna gidiyor insanın.
Tabii canım. Tabii canım.
O şekilde olunca ben de daha çok üstüne düşmeye başladım.
Ölümsüz bir sesin izinden gidiyorsun.
Evet, evet.
Ölümsüz bir ses, Müslüm Gürses. Peki bana göre sen tabii çok çalıştın ama insanlara göre çok hızlı geldiğin gibi.
Hı hı.
Ama ben mutfakta neler olduğunu biliyorum.
Evet.
Yani çok çalıştın, çok uğraştın. Çok gençsin tabii, çok genç. Yani ne kadar uğraştı diyebilirsiniz ama çok gerçekten çalıştı çocuk bu işi. Çok özveriyle yaptın. Ama bazılarına da hızlı birdenbire Semicenk diye biri çıktı gibi geliyor.
Evet.
Öyle mi oldu?
Yok abla ya, öyle olmadı tabii. Hani arkasında bunun bir donanım edinmek için geçirilen yıllar var. Hani bu eğitim, öğrenim yılları var. Ondan sonra bunu değerlendirmek için girip çıktığımız ortamlar var. Tanıştığım insanlar var. Başarısız olduğum birçok durum var.
Aferin.
Bunların vermiş olduğu yıkım süreçleri var.
Aferin.
Onların toparlanma süreçleri var.
Sözü var tabii.
Yani tabii hiçbir şey bir anda.
Başarısızlıklar başarıyı getirir.
Kesinlikle öyle.
Çünkü onlar bizim dersimiz ve kılavuzumuz olurlar.
Evet.
Para kazanıyor musun?
Abla kazanıyoruz Allah'a çok şükür.
Çünkü bazı işlere çıkmıyorsun. Duyuyorum, kulağıma geliyor.
Evet.
Çıkmıyor, çıkaramıyoruz diyorlar. Niye çıkmıyorsun? Mesela gazino yapmıyorsun.
Yani abla şöyle,
Şimdilik mi yoksa
şimdilik ileride yapabiliriz de belki. Şu anki ama
ben olsam ben mesela seni gazinoda dinlemek isterim ya.
Sağ ol abla. Yaparız inşallah bir gün.
Oğlum senin sesin gazinoluk ya.
<laughs>
Vallahi gazinoda dinlemek isterim. Ama çıkmıyor dediler. O bak biraz da hoşuma da gitti biliyor musun? Böyle şimdi ablan,
Evet.
yani sen benim çocuğum gibisin. Ablan olarak böyle bir annen gibi başarınla hem gurur duyuyorum hem de hoşuma gidiyor. Bu kadar para veriyoruz çıkmıyor ya. Oh diyorum, oh güzel geliyor.
Sağ ol ablacığım.
Yani bunu peki birlikte mi karar alıyorsunuz yoksa sen ben bir müddet buralara hazır değilim mi kafası?
Abla şöyle, şimdi ben kendimi biliyorum, ekibim de beni biliyor. Ama ortak aldığımız bir karar genel olarak.
Hı.
Yani kimse bizim ekipten kimse para için bir şey yapmaz yani.
Ve
Bu sana daha çok parayı getirecek.
yani olabilir. Ve
Ama ben seni mesela gazinoda dinlemek ister miyim? Evet. Sen gazino sesisin oğlum ya.
abla inşallah. <laughs> Sağ ol ablacığım.
Vallahi gazino sesisin. Ben oturayım böyle sen oku. Allah'ım ya Rabbim bundan güzel bir zevk mi olur? Hem güzel bir adam. Mesela Özcan Deniz de öyle, Özcan abin de öyle yani. Onlar büyüklerin senin.
Tabii. Evet.
Yani hem yakışıklı olup hem güzel sesi olup. Sen tam gazinosun.
Abla şöyle biraz da repertuarla alakalı aslında. Şimdi benim ya okurum abla, ondan yana sıkıntı yok.
Yani repertuar olur olur. <laughs> Olur, sen okursun. Sen her şeyi okursun.
Şöyle dijital mecrada okumadığım bir şeyi çok hani şey yapmak istemiyorum sahnede. Sonra problem yaşayabiliyoruz bununla ilgili.
Belki şey yapabilirsin. <clears throat> Daha gazino repertuarına yönelip yavaş yavaş bunu kendin hesabından paylaşıp ya da böyle bir birden böyle bir babalar albümü yaparsın ya.
Evet. İşte öyle fikirlerimiz var abla, evet.
Düşünüyor musun? Bak bir tanesini benden oku.
Olur abla.
Benden şarkı buldun mu? Bak çok kıskanıyorum. Bak herkes de <laughs> okuyor.
Abla yazdım bir sürü.
Sinirim bozuluyor.
Okuyalım abla, ne demek. Ben abla bu arada hani bizim camiada tanıdığım tanımadığım buradan çok açık ve net bir şekilde de söyleyebilirim. Herkesin arasında en çok sevdiğim insan sizsiniz.
Ay kurban olurum Yaradan'a.
Çünkü hani ben üniversite zamanımda da siz benimle bu şekilde ilgileniyordunuz. Bunu ben arkadaşlarıma da bahsettim.
Annem her zaman, her zaman.
Seda abla benim ablam gibi, annem gibi benimle ilgilendi.
Her zaman ya.
Yani desteğinizi hiçbir zaman unutmuyorum.
Vallahi duygulandım.
Yani çok teşekkür ederim.
Ne güzel. Şunu söylemem bile yeter bana. Kurban olurum. Seviyorum yani. Başarı beni duygulandırıyor. Çok duygulandırıyor ve doğru işler yapıldığında daha da çok hoşuma gidiyor. Çok doğru yolda gidiyorsun oğlum.
Sağ ol abla.
Bu albümü kesinlikle yapmalısın. Bütün arabesk de devrim yaşatmış babaların, hani halkın tabiriyle onların şarkılarını okuyup muazzam, yani 8 şarkı 10 şarkı değil bence 3 tane, 1, 2, 3 böyle çıkmalı, biliyor musun?
İnşallah.
Öyle görüyorum.
Albüm tarzında yapmayı düşünüyoruz abla zaten.
Yap. Kesinlikle yapmalısın. Şimdi biraz sana geçelim. Hala annenle babanla oturuyor musun yoksa tek misin?
Yok, ayrı yerlerde, evet.
Ayrı oturuyorsun çünkü geliş saatin, gidiş saatin çok yoğunsun.
Tabii.
Ben bir arıyorum, neredesin? Abla Avrupa'dayım. Oğlum neredesin? Abla <laughs> şuradayım. Oğlum sen ne kadar yoğunsun dedim. Maşallah.
Sağ ol abla.
Avrupa'ya daha mı çok gidiyorsun?
Abla kışın genelde Avrupa'da yoğun oluyor. Türkiye'den ziyade.
Bayılıyorlardır senin sesine.
Evet. Sağ olsunlar.
Ses sever onlar.
Seviyorlar.
Tabii iyi bilirler.
Evet.
Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, tüm vatandaşlarımız sesin en iyisini bilirler. En iyisine de hak ettiği muameleyi yaparlar kardeşim.
Evet. Sağ olsunlar.
Aynen böyledir. Peki kız arkadaş?
Abla şu an için
Kızlar seni paylaşamıyor.
yani Kız arkadaşım çok ilgilenmiyorum abla bu konularla aslında ya.
Neden? İşim var benim diyor.
Çünkü ya aynen.
Doğru söylüyor. <laughs> İşim gücüm var diyor.
Abla şöyle,
<laughs>
bizim kendimize ayıracak vaktimiz yok. Şimdi bir de hayatımıza aldığımız insana vakit, evet, ayırmak.
Yok evet. Üzülecek. Bak bu da başka bir bakış açısı biliyor musun? Üzülecek, ayrı kalacağım. Aklı bende kalacak.
Evet.
Benim aklım onda kalacak. Hele ben bir işlerimi yapayım da. O kafa var mı?
Evet. Var tabii.
Hedefime bir yürüyeyim.
Aynen abla.
Hedef var mı hedef?
Abla hedef, birçok hedef var aslında. Ama bakalım hangisini tutturacağız yani. Ben hani sürekli söylüyorum. Bizim müziğimiz bence dünyadaki en ahenkli ve alengirli müzik.
Kesinlikle.
Bu koma falan sistemlerine falan hiç girmeyeyim zaten. Onu bilen müzisyen arkadaşlar beni daha iyi anlıyorlardır. Ama bizim yapmış olduğumuz müzik tarzını hani dünyaya gösterebilmek, tanıtabilmek çok isterim. Bununla ilgili bir çalışma da yapacağım inşallah yani.
Yaparsın sen. <clears throat> Bir yurt dışına gidip çalışma malışma böyle şeyler düşünüyor musun?
Düşünüyoruz abla, evet.
Bence de gitmelisin. Oralarda yapmalısın yani.
Evet, kesinlikle bir...
Oradaki müzisyenlerle ortak bir şeyler yapabilirsin.